Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan Şahin Garden'dan hepinize hayırlı akşamlar. Bugün salı veya çarşamba, tam bilmiyorum. Sizi şöyle biraz huzura davet edeyim. Pardon. Şöyle. Açıl. Müthiş. Misafirlerim vardı iki tane. Dediler semaverin tadı başka oluyor. Demle dediler İbo dayı çayı geliyoruz. Demledik, içtik. Sönmedi, baktım çay daha var. Biraz da ben yapayım dedim. Yolunuz düşerse buyurun. Bir semaver de size yakarız arkadaşlar. Kış geldi. Ankara'ya kış geldi. Hava soğudu. Malum bu saate kadar çalışıyorum ben de. Evet. İşler güçler devam. Sağlığımızda, sıhhatimizde Allah'a şükür. Bir sıkıntı, yaramazlık yok. Bundan sonra böyle. Ne derler, rolantiye aldık işi gücü. Malum kış geldi. Yakında yağmur, kar başlar. Son son daha karda videolar çekeceğiz. Dağlara, tepelere aşacağız. Nerede bir güzellik var, oraya doğru gideceğiz. İnşallah bir kaza bela olmazsa. Ankara'dayız. Yolunuz düşerse bir alo deyin. Ben geliyorum, çay koy İbo dayı deyin. Buradaysam mutlaka bir çayımı için arkadaşlar. Heh. Şöyle sizi ateşle biraz baş başa bırakayım mı?
Evet. Akşam oluyor. Akşam ezanı okundu. Şimdi kışın güzelliği olduğu gibi zor yanları da var arkadaşlar. Bu şimdi keyif zamanı. O ayrı bir şey de. Odunu bir dert, doğalgazı bir dert, kömürü bir dert, sobası bir dert. Yağmuru, yaşı bir dert. Ama keyif almasını bilirsen güzel. Yaz kış bizim için önemli değil. Evet. Kara demliğimiz. Hop.
Şöyle koyalım. Heh. Şunu da biraz kaldıralım. Tamam. Onu da oh, şöyle oturalım toprağa biraz. İşte böyle. Video atayım dedim. Şöyle biraz da sizi özendireyim. Yani karıştırmamışız. Şehirden bıkanlar. Ben. Araba sesi, gürültü, patırtı. Yalnızlık bazen iyi de böyle tek başına da bazen sıkıyor insanı, biliyor musunuz? Allah'tan hani iş güç falan uğraşıyoruz biraz da. Vakit geçiyor. Öbür türlü işimiz gücümüz de olmasa zor. Bayağı soğudu hava. Eskiler güzeldi. Eskiden hiç unutmam. Sakarya'da otururken çocuktum o zaman. Böyle bir büyük bir çam ağacımız vardı. Gecekondu'da oturuyorduk. O zaman komşuluk falan da vardı. Babam kapının önüne çıktığın zaman zaten biri gördü mü selam sabah falan derken öyle muhabbet sohbet toplanırdı. Eve hemen bir haber salardı. Oğlum git annene şöyle bir çay koysun, hazırlasın. Ya da işte hemen çalı çırpı odun topla, semaveri yak.
Yakardık. Çoluk çocuk biz kapının önünde top oynardık arkadaşlarla. Adamlar, büyükler, babam falan. Onlar da işte konuşurlardı. Muhabbet ederlerdi. Hani konu neydi bilmiyorum. Ama şu anki gibi işte onu kötülemek, şükürsüzlük, siyaset, efendime söyleyeyim. Abuk subuk muhabbetler yoktu ya. Hani ağır abi derler ya, öyle muhabbetler vardı. E şimdi bakıyorsun, akşam oldu, herkes kapısını kapattı. Kimse kimseyi görmüyor. Kimsenin kimseden haberi yok. Dünya çok değişti. Hani biz yaşayacağımızı yaşadık ama kıymetini bildik mi bilemedik. Şu zamanları yaşayacağımızı bilseydik doya doya yaşardık o günleri ama yaşayamadık. Belki bunlar da şu an yaşayabileceğimiz en güzel günler. İlerisini bilmiyoruz. Nasıl olur? İyiye mi gider, kötüye mi gider bilmiyoruz ama diyeceğim eskiler güzeldi arkadaşlar. Sesim belki gelmez. Eskileri çok özlüyorum. Hani çocukken pek hatırlamıyorsun nasıl geçtiğini ama hafif böyle bir genç delikanlıyken doksanlara falan indiğinde tam bozulmamıştı böyle dünya. O zamanlarda yeni yeni işte şu milenyum dediler. iki bin on ikiden sonra bu milenyum yılı bilmem ne falan dediler. Ondan sonra düzen bozulmaya başladı. İnsanlar çoğaldıkça, nüfus arttıkça kalite düştü. Eskiler bilir, yaşıtlarım bilir. Eskiden örneğin bir ayakkabı alıyordun ya da bir mont alıyordun. iki sene, üç sene, dört sene giyiyordun. Büyük alıyordun ki seneye de giyersin diye. Şimdi senelik alıyorsun. Basit seri üretim. Anlatacak çok şey var da. Beni kim nereden izliyorsa o şehre selam gönderiyorum buradan. Canım sıkıldı diye şöyle bir video açtım. Video çekeyim dedim. Bir de semaveri özleyenler vardır. Şu an hani e, gıpta edip de böyle ya işte ne güzel semaver dumanı, apartmanda oturan, yeri müsait olmayan arkadaşlar vardır. Şöyle biraz ne diyelim, gönüllerine su serpmiş olalım. Şöyle izlesinler diye ateşi. Yakayım aklıma gelsin dedim. Belki bir iki laf ederim dedim ama edecek bir şey yok. Herkes düşmüş bir dünya telaşına. Kimsenin kimseyi gördüğü yok.
Fazla da kasmaya gerek yok aslında. Hani geliyoruz, geçiyoruz, gideceğiz. Ah. Neyse arkadaşlar, çayımı içeyim. Yavaş yavaş ben de toparlanayım. Yavaş yavaş yola koyulalım. Eve doğru gidelim. Tek başına da sarmıyor. Dediğim gibi yolunuz düşerse beklerim. Yalnız öyle ofiste oturacak yerde falan filan konfor beklemeyin. Burası köy. Yapraklar döküldü. Yerler falan hep yaprak, çöplük gibi. Şey tıslıyor ama. Yani ne bulursak üstüne oturuyoruz işte, tabure, mabure, sandalye, teneke, tahta. Bu koşullara razıysanız buyurun, beklerim her zaman. Allah'a emanet olun. Daha sonra yakında farklı videolar çekeceğim. İş sezonumuz sona doğru geldiği için biraz artık salıyorum kendimi. Yazın çok çalıştık. Biraz şöyle sağa solu gezmeye falan filan çıkacağız. İnşallah güzel videolar çekerim bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yorgunluk da var bende. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.